Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bok şarkısı açıp telefondaki rehberdeki kişileri kandırmak. Hazırsanız videomuza geçelim. Önce şimdi önce şuradan şey açalım. <laughs> Mami güldürme. Necmettin amca. <clears throat> Necmettin abi. <laughs> Mami sen güldürürsün. Arıyorum arkadaşlar. Aradım. <laughs> Sus, sus. Aradım arkadaşlar. Elim burada birisi gelirse. Sus sus sus. Kapat.
Alo.
Uuu, içinde tuta tuta zor diye sıçacaksın valla.
Alo. Alo.
Bu gidişle sonunda salacağım bokunu altına.
Alo.
Sıç ya, sıç ya bokunu sıç ya. Acıları gider sıç ya.
Alo.
Ne
Sen niye kapattın?
Birisi gelir, birisi.
Sen niye? Sen niye?